Görsel, işitsel, hareket, hepsi bir bütün. Yani hani bir tek alanda değil diyorum ya, en çok biz hep hareketi görüyoruz. Hep en çok şey yaptığımız kısım, özellikle de bu son dönemde, evde yoğun kalınan dönemde en çok dikkatimizi çeken şey hep hareket oldu. Yani çocuğun hareketsiz kalması hep endişe duyduğumuz ama diğer uyaranlar da var beynin gelişmesi için. Beyin bir tek alandan gelişmiyor. Hepsi yeni sinapslar oluşturuyor çocuğun. Yani o yüzden biz küçük dönemde zenginleştirilmiş ortamı çok kıymetli buluyoruz. Yani erken çocukluk döneminde doğru uyaranlarla doğru zamanda karşılaştırması, yani çocuğun bir görsel alanda hassasiyeti varsa da çocuk yemek yemeyebiliyor. Anladın mı? Yani o da e, o şeyi etkiliyor.
Hmm, bağlantılı olabiliyor.
Renkler.
Yani çocuğum iştahsız da dememek belki, değil mi? O tarz hani e, şeyler, hani kısa tespitlerle konuyu belki daraltmış da oluyoruz e, geleneksel bir tarzda ama bambaşka bir sebebi olabilir yani diyorsun.
Hı hı. Tabii tabii. Yani beyaz gıdadan öğren e, danışanım oldu benim. Beyaz gıdayı görünce öğürüyor ve yiyemiyordu. Altına baktığımızda başka bir sürü alanlarda e, şey sorun olduğunu tespit ettik. Ona yönelik çalıştıktan sonra bunlar çözüldü. Yani bir işareti doğru okumak gerçekten çok kıymetli ve hani bir bütün duyuların e, şey biri olmadan, yani vestibüler sistem olmadan e, proprioseptif sistemi tamamen tek başına almak şey değil. Ayrıca mesela vestibüler sistemin birçok çalışma var. E, dikkat ve öğrenme ile ilgili alanları çok destekledi. Yani çocuğun dikkatini de şey bu alana da dönüp bir bakmak gerekiyor. Hani bu alanla ilgili çalışmalar, o nedenle sallanmak, yuvarlanmak çocuğun akademik gelişimi için de fayda sağlayan bir aktivite. Şeye bakarsak, şimdi etkinlikler yapıldı mesela bu dönemde. Hep masa başı işte kestik, ince motor beceri etkinlikleri kestik, yapıştırdık. Ama çocuklar hep tek düzlemde hareket ettiler. Ama bizim sinir sistemimiz, bizim bedenimiz öyle değil. Yani biz yetişkinlerin bile kendimizi regüle edebilmek için bedenimizden gelen duyulara ihtiyacımız var. Bizim duyusal sistemlerde oyunda esnekliğe de bakarız biz, oyun değiştirememe. Çünkü çocuğun e, duygusal esnekliği de e, çalışması gerekiyor bununla beraber. Yani bir tek şey değil. İşte tek düzlem dedik. E, bu çocuğun kesin vücudunu e, regüle edebilmesi için, ihtiyaçlarını sağlayabilmesi için dönmesi gerekiyor. Eğer biraz önce bahsettiğim hareket hassasiyeti yoksa, hareket hassasiyeti olan bir çocuğu döndürürseniz rahatsız olur.
Hmm, onu zorlamamak da lazım yani. Sen çok işte oturdun <laughs> gibi.
O terapi devreye girecek. Hani şimdi oraya şey yapacak.
Hı.
Yani çocuğun ihtiyaçları, beden çok bilge. Çocuklar da bunu takip ediyorlar. Yani anneye bir şey anlatıyorum mesela, aa diyor zaten onu çok yapmayı seviyor. E, çünkü ihtiyacı o, sistemi onu istiyor.
Onu takip et, oraları beslemek, çocuğun ihtiyacıyla e, hareket etmek ama hareketi koymak. Yani çocuk dönmekten hoşlanmıyordur ama biraz daha eğimli düzeylerde, yastıkların üzerinden geçmeler. Hani ona yine bu hareketi sağlayacak daha hafif hafif aktiviteler olması lazım. E, mutlaka itmeli, çekmeli, e, fış fış kayıkçılar, e, hani o tarz bedeni kullanacağı oyunları koymamız lazım ki e, bu uyaranları alsın. Yani bunlar her zaman kış döneminde de, yaz döneminde, yazda dışarıda hani daha çok zaman geçirebiliyorlar, parklara gidebiliyorlar ama kış döneminde özellikle çocukların ev içi aktivitelere ihtiyacı var. Bunun için de ben eve düzenlemeler bile kurduruyorum. Hani ki çocuklar e, özellikle hareket ihtiyacı varsa salıncağının olması, ona yönelik oyuncakların olması ya da evdeki malzemelerin buna yönelik kullanılması hani çok çok kıymetli. Hareketli çocuk şeyi gibi duyu bütünleme bozukluğu yaftası da hemen olmaması gereken bir şey. Yani bir iyi değerlendirmek lazım. Burada bir çocuğun duyu profilinin çıkarılması lazım. Çünkü çocuk bir uyaranla ilk defa karşılaştığında tabii ki e, şey olabilir. Hmm, bunu deneyimlemediği için bir tedirgin olabilir. Ama tekrar denediğinde e, rahatlıyorsa, herhangi bir tepki göstermiyorsa burada bir sorun yok. Ya da bu duysal alanlardaki, tüm bu duysal alanlardaki e, ufak tefek değişiklikler çocuğun öğrenmesini, e, duygusal, duysal, motor gelişimini, zihinsel gelişimini, e, emosyonel gelişimini etkilemiyorsa yine bir sıkıntı yok. Ama buralarda gecikmelere neden oluyorsa mutlaka ve mutlaka bir uzmandan danışmanlık almak çok önemli. Çok çok kıymetli ki profili çıkarılsın. Çünkü bazen zenginleştirilmiş ortam derken evde çocuğu daha da sinir sistemini alerte geçirip uyaranlar veriyoruz.
Hmm.
Yine çocuk ne oluyor? O istemediğimiz alert. Kaç moduna geçiyor işte. Yani e, bu da zaten bizim istemediğimiz bir şey. Biz sistemi sakinleştirip güvendesin mesajını vermemiz lazım. Güvendesin, o uyaranla güvendesin ki beyin yeni deneyim yapsın, tekrar deneyimlesin, tekrar deneyimlesin ve böylece öğrenerek rahatlasın. Farklı ortamlarda o uyaranla karşılaşacak ki bunlar üst üste binişiyor. Beyin plastik, nöroplastikten bahsediyoruz. E, bu da bizim zaten terapimizin esasını teşkil ediyor.